Değerli Mustafa Kemal Paşa'nın
Çalışıyoruz. Bir taraftan çalışmalar da devam edecek. Halı sahadır, yoldur, altyapıdır.
Ermiş olacak burada. Ee, il yöneticisi olarak sizden konular varsa bunların takibini yapmak ve gereğini yerine getirmek görevimiz.
Başkanım, Sayın Başkan Yardımcım, İl Yöneticisi sana başkanım. Bugün rahat ama en büyük müjdeyi burada e, müteahhitin geçmesiyle vermesi ama işte çıkamadık. Velhasıl bugün de müjdeyi aldık. İnşallah en yakın zamanda şu anda dedikleri. Yani Büyükşehir'in e, Bursa'nın neredeyse dörtte birine haiz olan topraklara hizmet etmeye çalışıyoruz.
Malzemesi hazır olup yolun asfaltlanması, parke taşlarının döşenmesi. Mülkiyeti belediyemize ait olan dört yüz elli beş parsele ait altı şat. Ben size telefonla döndüğümde nelerin yapılacağını, nelerin yapılacağını
Yatırımlar konusunda gayet cömert bir şekilde.
muhtarlarımızı dinledik, sorunlarımızı konuştuk ve beraberinde de e, bununla alakalı neler yapacağımıza dair ilgili arkadaşlarımıza talimatlar verdik. Tabii sevindirici olan şu, bütün dünyanın sıkıntıdan geçtiği, yatırımları durdurduğu bir dönemde Allah'a hamdolsun biz bütün taraflarla, ilçe başkanlarımızla, belediye başkanımızla e, kol kanat germişiz birbirimize ve e, bir taş üstüne taş koyabiliriz. Onun derdi hesabıyla hareket ediyoruz. Bugüne kadar yapılan muhakkak güzel çalışmalar var ama Mustafakemalpaşa iki bin yirmi iki ve yirmi üç sürecinde daha hızlı koşacağımız, daha büyük adımlar atacağımız bir ilçemiz olacak.
Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızın her ilçede yaptığı gibi bugün de Mustafa Kemal ilçemiz, ilçemizde muhtarlar toplantımızı yaptık. Beraber bir istişarede fayda, fayda vardır diye birlikte konuştuk, ettik, dertleri dinledik. Gerekli e, sıkıntıları aldık. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanı tamamını, yüz otuz bir numaranın tamamını dokunacak işler yapıyor. E, ilçemize her zaman olduğu gibi bugün de muazzam e, projelerle geldi. Biz hem kendisine hem ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı işler,
Gel gel.
Atatürk'le bu vatan için göğsünü siper eden tüm
Çok değerli gençlerimize ve köyümüze spor tesisini kazandıran başta Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Alinur Aktaş ve daire amirlerine, İlçe Belediye Başkanım Sayın Mehmet Kanar'a ve İlçe Başkanım Sayın Murat Hallaçoğlu'na teşekkür eder, saygılar sunarım.
Elhamdülillah şu güzel tesisi görünce artık şiirle, şarkıyla, o böcekle, böcekle işin bittiğini anlıyor. Artık icraat zamanı. Artık iş zamanı. Artık kanalizasyonla, içme suyuyla, spor tesisleriyle, gençlik merkeziyle, köprüsüyle biten ve çalışan bir Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Bir belediye başkanımız var elhamdülillah. Bir Cumhur İttifakımız var. Hepinize bundan dolayı başta Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere tüm ekibimize canı gönülden teşekkür ediyorum.
Bursa tabii çok güzel bir şehir ama Bursa hızla büyüyen bir şehir. on yedi tane ilçemiz, bin elli sekiz tane mahallemiz var. on bin sekiz yüz seksen kilometre kare Bursa. Ve takdir edersiniz ki her mahallenin, her ilçenin kendine göre sorunları var. Altyapıyla alakalı, içme suyuyla alakalı, kanalizasyonla alakalı, spor tesisiyle, kültür merkeziyle, gençlik merkeziyle, restorasyonuyla, velhasıl caddesiyle, sokağıyla her yerin kendine göre derdi var, ihtiyacı var. Allah'a şükürler olsun. Bunların üzerine kararlılıkla giden de bir ekip var, bir kadro var. Onları yapmaya çalışıyoruz. Aslında yaptığımız bunlar.
Ve inanın on yedi ilçede de aynı şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Yani bugün buradayız, yarın başka bir yerde ama ekip arkadaşlarımız bir taraftan da aldığımız bilgileri, aldığımız doneleri gidip değerlendiriyor ve bir şekilde yoluna koymaya çalışıyoruz. İşte bu eserde onlardan bir tanesi. Daha önce başlamıştı, yine müteahhit sıkıntısıyla yarım kalmış bir işti. Muhtarımız da toplantılarda hep bunları dile getiriyordu. Bakın daha mahallemize Spor Toto ve Spor Bakanlığı marifetiyle yapılacak başka çalışmalar da var. Bursa'nın on yedi ilçesinde. Bir taraftan Kültür ve Gençlik Merkezimizi Mustafa Kemal Paşa'daki birçok vilayette olmayan yıl sonuna yetiştirmek adına büyük bir heyecan ve gayret içerisindeyiz. Harıl harıl çalışıyoruz. İnşallah onu da bitireceğiz. Buradaki otuz çarpı elli ebatlarındaki sahamızda inşallah yavrularımızın spor yapması, hoşça vakit geçirmesi adına mahallemize armağanımızdır. Ya Allah, bismillah, hayırlı uğurlu olsun. Kesin bakayım.
Yağmur'un isteği oldu ya.
Oo. Yalnız bu felaket ha. Bu tam futbolcu ha.
Çekiyoruz. Bozmayalım.
Selam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Ben oturma gruplarını alalım sizleri de. Bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmayan Sevgili Başkanım, değerli protokol, törenimizin açılış konuşmaları öncesinde değerli azası Cemali Aybey, AK Parti İlçe Başkanımız Murat Halapsi, İlçe Başkanımız Sayın Ahmet Beygirci'ye.
Allah bismillah, hayırlı uğurlu olsun inşallah, hadi. Kesiyoruz, hadi kesiyoruz.
Kosova
Mehmet yirmi yaşına girdi. Hayırlı olsun.